BaşgilTV ekranlarından herkese merhaba. Son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Muhabirimiz Ceren Doğru şu anda Savunma ve Güvenlik Konseyi Heyet Başkanı ve Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanı ile beraber bizlere son dakika gelişmelerini aktaracaklar. Onlara bağlanıyoruz.
Teşekkürler Tuana. Kurduğunuz bu yeni konseyin görev ve işlevlerinden biraz bize bahsedebilir miyiz?
Tabii ki de. Öncelikle biz bu konseyi farkındaysanız biliyoruz ki hepimiz şu an uluslararası çapta her ne kadar bir saygınlığa sahip olsa da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyimiz var. Birleşmiş Milletler'in altında. Ve biz burada görüyoruz ki veto hakkına sahip olan devletler yüzünden çoğu sorun bir çözüme kavuşturulamıyor veto hakkından dolayı. Biz de bunun Türkiye, Türk devletleri adına daha çıkar amaçlı bir şekilde olmasını sağlamak amaçlı böyle bir konsey kurduk ve sorunların daha da çözüme kavuşmasını sağlamak amaçlı böyle bir konsey kurduk. Burada bizim veto hakkımız yok hiçbir ülkenin. Sadece bir itiraz hakkı var en son oturumlarda. Bir itiraz hakkı oluyor ve ondan sonra tekrar açıklamalarını istedikleri bir şey olursa ülkeler yine diğer bakanlıklarla görüşüp bu konuların açıklanmasını istiyor.
Sorun teşkil eden ülkeler ya da herhangi bir sorun için ilgili olan ülkeler ülkelerle beraber masaya oturuluyor ve Türk devletleri de bu şeyde göz önüne alınarak, çıkarları düşünerek burada bir sonuca varılmaya çalışılıyor. Böylelikle Birleşmiş Milletler'in yapamadığını biz de hem Türk devletleri amacıyla yapıyoruz hem de sorun yaşayan devletlerin de çıkarlarını gözeterek bunu yapmaya çalışıyoruz.
Anladım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş.
Kurduğunuz yeni konseyin Türk devletlerine olan yararından biraz bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi öncelikle biz ortak bir güvenlik konseyi oluşturduk. Ardından da kurduk. Daha sonra görüyoruz ki bugün uluslararası dünyada ve uluslararası ilişkilerde Birleşmiş Milletler'in rolü artık iyice azaldı. Herhangi bir şekilde uluslararası güvenlik sorununda herhangi bir şekilde de yine arabulucu rolünü üstlenmemesinden dolayı keza İsrail-Filistin olsun, Kuzey Irak'taki PKK sorunuyla olsun vesaire diğer uluslararası güvenliği tehdit altına alabilecek herhangi bir soruda arabulucu rolünü üstlenmemesinden dolayı biz Türk Devletleri Teşkilatı üyeleri olarak bu noktada arabulucu rolünü üstlenmeyi başarıyla sunduk. Ardından görüyoruz ki Birleşmiş Milletler'deki bulunan 15 üyenin herhangi bir şekilde hızlı bir şekilde buluşamadığından dolayı ve herhangi bir hızlı bir mekanizması bulunmadığından dolayı biz bu noktada Türk Devletleri Teşkilatı olarak bu mekanizmayı sağlayabildik. Ardından görüyoruz ki Birleşmiş Milletler'de sadece daimi üyelerin veto hakkına sahip olması noktası var. Biz bu noktada bu totaliter yapılanmayı, yani diğer 10 geçici üyeyi onları göz ardı etmeyerek diğer bütün Türk Devletleri Teşkilatı'nda bulunan bütün üyelerin veto haklarını kaldırarak oy birliğinin sağlanmasıyla değil, oy çoğunluğunun sağlanmasıyla maddelerin, önergelerin, keza diğer çözüm önerilerin sunulmasını başarıyla sağladık. Ardından bu veto hakkını kaldırdık. Oy birliğinin sağlanmamasıyla değil, oy çoğunluğunun sağlanmasıyla maddelerin geçerliliğini sunduk. Daha sonra bu karar alma süresinin yavaşlığını azalttık ve uluslararası barışa ve güvenliğe katkıda bulunmak için elimizden geleni yaptık ve bu konseyi oluşturduk.
Teşekkür ediyoruz. Umarız kurduğunuz bu konsey bütün Türk devletleri için yararlı olur. Tuana'ya geri dönüyoruz.
Teşekkürler Cemre. Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki son gelişmeler bunlardı. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere.